Bu senin en doğal hakkında Arif.
Beni durdurmaya çalışma sakın. Ben gidiyorum.
Ben seni durdurmaya çalışmıyorum. Sana kendimi de açıklamayacağım. Yine de bir şeyi merak ediyorum. Kararını açıklamadan önce kendimi savunmam için bana bir şans bile vermedin. Bana olan güvenin bu kadar mıydı Arif?
Böyle anlayabilirsin.
Bir insanı tanımak için bu durumlara düşmek gerekirmiş. Bu sayede anlamış oldum ki ben yanlış insana güvenmişim. Bir erkekle bir kadının arasındaki durum da tam böyle. Bir kadın suçlandığı zaman en güvendiği insanı yanında ister. Herkesten çok onun anlayışını ister. Ama ilk geri adım atan o olur. Son bir şey. Hayatının bir noktasında masum olduğumu anlayacak olursan sakın bana gelme. Sakın benden özür dileme. Çünkü ben seni asla affetmeyeceğim.
Harim, baban seni çağırıyor.
Hmm. Ha, geliyorum.
Hayır, benimle geleceksin. Hadi. Şalını al.
Geç.
Efendim baba.
Dün akşam gelen şu çocuk. Kimdi o?
Sami'nin kuzeni ve nişanlısı.
Nişanlısı mı? Nasıl yani?
Yani nişanlılar.
Yani şimdi o utanmaz kız hem de nişanlıyken böyle şeyler yapıyor, öyle mi? Bu kızda hiç utanma kalmamış be. Kimse umrunda değil. Peki o çocuk niye seni suçluyordu? Senin bu konuyla alakan ne? Bana bak, her şeyi bir bir anlatacaksın. Çünkü eğer bir başkasından bir şeyler duyarsam o zaman seni kendi ellerimle öldürürüm, anladın mı?
Ne düşünüyorsun? Babana cevap ver. Ona her şeyi dürüstçe anlat. Olayla ilgili ne biliyorsan anlat.
Ben bir şey bilmiyorum baba.
Bilmiyor musun? O zaman o çocuk niye buraya geldi? Bütün mahalle hakkımızda konuşuyor. Ya dünürlerimiz bu konuda bir şeyler duyarsa ha?
Baba, bana böyle kızıp durma lütfen. Bir şey bilmiyorum dedim ya sana. Sen artık Sami'nin nasıl biri olduğunu biliyorsun işte. O kendini kurtarmak için herkese her türlü şeyi söyleyebilir. Kesin insanlara da ileri geri konuştu, nişanlısı da bunu duydu ve evimize geldi.
Ve sen de böyle bir kızın arkadaşın olduğunu sandın. Onu her gün evimize getirdin, öyle mi? Beni iyi dinle şimdi. İleride bir gün hala o kızla bir şekilde konuştuğunu duyarsam eğer, elimden asla kurtulamazsın. Şimdi odana git hemen.
Genç bir kızla bu kadar sert konuşmak doğru mu?
Sert mi? Sence bu sert miydi? Siz daha benim tersimi görmediniz kadın. Onu en kısa sürede evlendirerek bu evden bir an önce göndermek istiyorum.
Hepsi senin yüzünden Samin. Hepsi senin yüzünden. Kendi nişanlını sevmiyorsun ve ondan kurtulmak için benim Faraz'ımı benden çaldın.
Bilmiyor musun? O zaman o çocuk niye buraya geldi söyle. Bütün mahalle bizim hakkımızda konuşuyor. Ya dünürlerimiz bu konuda bir şeyler duyarsa ha?
Yesene. Çay da iç ve samosa da al. Hadi bakalım, taze pişirdim. Al, buyur.
Annen nerede?
O pazarda biraz sebze meyve alacaktı. Birazdan gelir.
Ben de geçen gece ortalığı karıştıran çocuğun kim olduğunu sormaya gelmiştim.
O
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.